Herkese merhaba. Donetsk Halk Cumhuriyeti'ndeki Soledar şehri olan Rusya'nın silahlı kuvvetlerinin ele geçirilmesi, Moskova'yı Ukrayna'daki en büyük zaferin eşiğine getiriyor. Bu görüş The Hill köşe yazarı Brad Dress tarafından dile getirildi. Rusya muhtemelen yaklaşık 6 mil uzaklıktaki Bahmut'u kuşatmak ve Ukraynalı tedarik yollarını bozmak için Soledar'ı kullanacak. Köşe yazarı, Bahmut'un ele geçirilmesinin Rusya'nın bölgedeki diğer önemli yerlere ilerlemesine izin vereceğini belirtti. O da Soledar'ın 4 günlük saldırıdan sonra neredeyse tamamen Rus tarafının kontrolü altına girdiğini belirtti. Malzemenin yazarı, Rusya'nın Ukrayna'daki en büyük zaferin eşiği olan şehrin ele geçirilmesini aradı. 10 Ocak'ta DİH'nin başkanı Denis Pushilin, Soledar'ın merkezinin özel bir askeri şirket olan Wagner'in birimleri tarafından alındığını bildirdi. 11 Ocak'ta Wagner'in kurucusu iş adamı Evgeny Prigozhin, Wagner'in savaşçılarının şehrin tüm bölgesini kontrol altına aldıklarını söyledi. Askeri uzman ve Pushilin'in danışmanı Jan Gagin'e göre, Rus kuvvetleri tarafından engellenen Soledar'da Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yaklaşık 500 savaşçısı kalabilir. Şehrin ele geçirilmesi, Donbas'ın kurtuluşunun anahtarını aradı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.